Milli Eğitim Bakanlığı sürücü adaylarını ilgilendirecek düzenlemeler getirdi. Ehliyet almak artık eskisi kadar kolay olmayacak. Yeni düzenlemelere göre yönetmelikte birçok değişiklik yapıldı. Sınav süresi uzatıldı, hata toleransı ise minimuma indirildi. Yönetmelikte en büyük değişiklik ise puanlama sisteminde yapıldı. Artık yapılan hatalar yüz üzerinden düşülmeyecek. Bunun yerine daha sıkı kurallar getirildi. Direksiyon sınavında artık daha çok ter dökeceksiniz. Aracı geri viteste kullanamazsanız, araçların arasına park edemezseniz ehliyet artık hayal. Üstelik bu kadarla da kalmıyor. Sınav esnasında arabaya binerken emniyet kemerini takmayan, ayna ve koltuk ayarlarını kontrol etmeyen sürücülerin sınavı araba hareket etmeden sona ermiş sayılacak. Sayıl Konuyla ilgili sürücü kursu müdürü Ercan Kocaman ise ehliyet almanın zorlaşacağını ancak bunun Türkiye açısından olumlu olacağını söyledi.
Yeni çıkan sistemle beraber artık emniyet kemerini takmasalar, işte sinyal vermeseler, yani tek bir hatada bile artık kalmaları söz konusu olacak. Şunu şöyle söyleyelim, öğrenciler açısından da veya işte genel olarak Türkiye için söyleyeyim. Şöyle bir avantajı var. Yani artık araç kullanması bilmeden ehliyet alma şansı kimsenin yok. Bunu artık bütün Türkiye bilsin.
Yeni düzenlemeye vatandaşın yorumu da olumlu oldu.
Vallahi çok güzel bir şey. Hiç olmazsa trafik kazalarını falan önlerler.
Ya aslında bir yönden olumlu buluyorum çünkü hani ehliyetin alınmasının zorlaşması en azından hani daha bilinçli sürücüler yaratıyor. Hani dediğim gibi bu şekilde olması hani biz yayalar için de daha iyi, aynı zamanda diğer sürücüler için de daha iyi. Biraz daha zorlaşsın, herkes almasın gerçekten.
Eğitimin zorlaşması bir yerde iyi. Sonuçta can önemli yani trafikte birçok kişi kaza yapıyor. Daha iyi oldu bence. Herkes almasın zaten.
Bu kadar kolay verilmemesi lazım. Biraz o, o var açıkçası. Ee, daha iyi olur herhalde.
Yeni uygulamaya göre yapılan ilk direksiyon eğitim sınavı Ankara Gölbaşı'nda gerçekleştirildi.